Yani her parti her parti aşağı yukarı yani seçim beyannamesinde yazan, yazabilen her parti, ufak partiler demiyorum ama mecliste grubu olan, olan bütün partiler bu çağrıda bulunacak.
Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Faruk Özlü, şehir içinde kalan sanayi siteleriyle ilgili açıklama yaptı. Düzce'deki eski sanayi sitesinin de iki bin on yedi içinde kaldırılacağını söyleyen Özlü'nün sözleri, kentsel dönüşüme alınan ancak henüz bir çalışma başlamayan sanayi sitesinin kalan yedi ayda taşınıp taşınamayacağını akıllara getirdi.
Dediler ki
Geçmiş dönemlerde kurulup kent girişlerinde kalan sanayi sitelerinin hizmet ve fonksiyon açısından yeterli olmadığını, aynı zamanda çevrede görsel olarak uygun bulunmadığına vurgu yapan Bakan Özlü, bunları şehrin makul mesafe dışında temiz, pırıl pırıl bir alana taşınmak istiyoruz. Bunu zorunlu yapmayacağız, anlaşarak yapacağız. Mülk sahipleri, belediyeler ve özel idarelerle anlaşacağız. Bakanlığımız burada bir koordinasyon görevi yürütecek. Anlaşarak, uzlaşarak sanayi sitelerimizi taşıyacağız. Bunların ortalama büyüklükleri yüz metrekaredir.
yani her parti her parti aşağı yukarı yani seçim beyannamesi yazan, yazabilen her parti, ufak partiler demiyorum ama mecliste grubu olan, olan bütün partiler bu çağrıda bulundular.
Artık günümüz şartlarında elli yüz metrekare sanayi sitesindeki dükkanların yeterli olmadığı açık. Bunları üç yüz metrekare ve üstü ihtiyaca göre yerlere taşıyacağız açıklamasında bulundu.
Dediler ki
Özlü yapılan çalışmalar sonucunda ilk etapta taşınması öngörülen sanayi sitesi sayısının yüz otuz beş, iş yeri sayısının ise altmış üç bin altı yüz kırk dokuz olduğunu söyledi. Özlü, bu alanların toplam taşınma maliyetinin ise yaklaşık on dokuz milyar lira olduğunu, iki bin on yedi yılında taşınmaya başlanacak sanayi sitesinin sayısının iki milyar dokuz yüz yetmiş altı milyon T L maliyetle sekiz adet olacağını belirtti. iki bin on yedi yılı içerisinde taşınmasına başlanacak sanayi sitelerine ilişkin Özlü, bu yıl içinde ilk etapta taşınmasına başlayacağımız sanayi sitesi sekiz adet. Bunlar Isparta, Malatya, Düzce, Rize, Konya, Uşak, Elazığ, Samsun bilgisini paylaştı. Bakan Özlü, söz konusu taşınma işlemlerinde ise gönüllülüğün esas olduğuna dikkat çekti.
yani her parti her parti aşağı yukarı yani seçim beyannamesi yazan, yazabilen her parti, ufak partiler demiyorum ama mecliste grubu olan, olan bütün partiler bu çağrıda bulundular.
Özlü yapılacak sanayi sitelerinin mülkiyetinin edinilmesi masrafları, altyapı ve üst yapı yatırımları ile mühendislik hizmetlerinin tamamının krediyle destekleneceğini belirterek, bizim verdiğimiz krediler çok makul kredilerdir.
Dediler ki
yüzde bir ile yüzde üç arası faizi vardır. on üç yıl vadelidir. İlk üç yılsa geri ödemesizdir. Dolayısıyla bu şekilde sanayi sitelerimizin taşınmasını koordine edip destek vereceğiz ifadelerini kullandı.